Evet sayın seyirciler, Araklı'dayız. Araklı'da Dünya Kadınlar Günü etkinliği kutlanıyor ve bu etkinliğin ev sahipliğini Araklı Belediye Başkanımızın eşi ve kaymakamın eşleri yapıyorlar. Tuğba Teycan hanımefendi. Araklı'dan, buradan
Araklı'da büyük bir coşkuyla Kadınlar Günümüzü kutluyoruz. Hem yardım etmiş oluyoruz, hem etkinlikler düzenliyoruz, hem de birlik beraberlik içindeyiz. Çok mutluyuz. Araklı'dan, sen de söyle Acar Hanım, bütün yurt dışında olan Araklılara.
Tüm hemşehrilerimize sevgi, saygı, şükranlarımızı ve Araklı'ya beklediğimizi söylüyoruz.
Yani Araklı'nın kadınları artık tarlada, bahçede varlar ama gerçekten dayanışma, birlik beraberlikte de varlar değil mi?
Evet, evet. Birlik beraberlik içindeyiz artık sürekli.
Yüksel Hanım kolay gelsin. Siz de buradasınız, iyi ki varsınız. Sizin de duygularınızı alabilir miyim?
İyi ki Araklılı hanımlar var. Belediye başkanımızın eşi var, kaymakamımızın eşi var. Onlar da belediye kaymakamlarımızın eşi Bizi yalnız bırakmadılar, teşekkür ediyorum.
Öyle mi? Çok güzel. Çok güzel. Evet sayın seyirciler, Araklı gerçekten sosyal ve kültürel yapısıyla çok değişti. Ve buradan şu anda ekranlarımız kanalıyla bütün Araklı'dan herkese teşekkür ediyoruz. Ama Neşe Hanım kolay gelsin, neşelisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın İbrahim. Çok teşekkür
Evet, buradan Araklı'dan çok duygulusunuz.
ederim. Evet, çok duyguluyum.
Evet, son söz sizin.
Çok teşekkür ediyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Araklı'lı kadınlar çok özel oldukları için onları bugün burada toplayarak eğlendiriyoruz. Artı Eğitime Gönül Verenler Derneğimize tanıtma amacıyla çayı düzenlemiş oluyoruz. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Tüm kadınların Kadınlar Günü kutluyoruz. Dernek Başkanımız Şaban Hanım'ın yanında beraber yaptık. Organize ettik. Kaymakam Bey'in eşi, belediye başkanı eşi ve Araklı'daki tüm kadınlarla birlikte yaptık. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bu tür etkinliklerimiz devam edecektir. Anneler Günü'nde buluşmak üzere.
Evet, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
O kadar güzel ifade etti ki hiç söz kalmadı. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Aynen dileklerimiz bunlar. Sağ olun.
Efendim, sizler de hoş geldiniz Araklı'ya. Dışarıdan biz Araklı'nın ev sahibi olarak görüyoruz sizi. Sürmene Kaymakam'ın eşi.
Hanım'ın daveti üzerine geldik. Çok güzel bir gece. Araklı'da böyle bir birlik ve beraberlik bizi de sevindirdi. Gayet güzel Kadınlar Günü'nü kutluyorum herkese.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi aşk.